Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends karakterleri olarak arkadaşlar bisiklet yarışımızın ikinci turuyla karşılarınızdayım. Yanımda Kübra Nisa, Pratik abi, Ahmetciğim ve Dorişkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk
Hoş
Hoş
abi.
bulduk.
bulduk.
Handaşlarım, canım kardeşlerim, biliyorsunuz 2023 ve 2024 eğitim öğretim yılınız başlıyor. Ondan dolayı abi sıkı sıkı dersleri tutuyoruz. Han Kanal izleyip motive oluyoruz. Kübra Nisa izleyip motive oluyoruz. Pratik abimi izleyip motive oluyoruz. Ondan sonra da derslerimiz güzel bir şekilde yükseltiyoruz. Lütfen size şimdiden söylüyorum, biliyorsunuz senenin sonunda güzel bir şekilde karne okuma videosu yapıyoruz. Ondan dolayı karnelerinizi yüksek tutun abi. Sonra bak üzülürsünüz. Sonra dersiniz abi benim karnemi niye okumadınız? Takdir teşekkür alanları okuyacağız değil mi Kübra?
Evet arkadaşlar. Bu yüzden siz de sıkı tutun başlarken çok güzel bir karneniz olsun.
Evet. Şimdi arkadaşlar bugün oynayacağımız oyunda da aynı şekilde baştan sıkı tutmamız gerekecek. Çünkü arkada kalan biliyorsunuz genellikle kaybediyor. Bugünün ödülü 1000 Robux kazanacak arkadaşlar. İçimizden bir kişi.
Vay!
Aynen.
Süper.
Bugün bu parkuru birinci olarak tamamlayan kişi bizden 1000 Robux kazanacak.
Kazanacağım net.
Bakalım kim kazanacak. Herkes arkadaşlar şöyle çizgiye doğru alayım. Buyurun gelin arkadaşlar. Buyurun gelin arkadaşlar. Herkes geldi mi? Şu imlecimi de yok edeyim, ortalıktan kaldırayım. Kübra gelebildi mi? Kübra arkada başlamak istiyor herhalde.
Evet.
3, 2, 1, başla. Ana. Vallahi biraz geriden başla. Evet.
Ay bir yere düştüm ilkte ya.
Biri gitti. Dora merhaba. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Abi merhaba.
Abi hadi görüşürüz.
Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet inşallah düşersin lan. Düşme hıyara bak.
Yardırıyor.
Yok.
Oha düştü lan.
Düşmeyeyim ben düşmeyeyim gerek yok.
Yok düş düş. İyi. Ahmet çok güzel düşüyorsun. Düşmek sana yakışıyor.
Allah düşmedim.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, yabancılar da var aramızda. Yani onlara tabii ki Robux vermeyeceğiz ama. Ahmet nasıl geçtin lan? Ne ara önüme? Allah gittik ya. Tüh.
Oynamış kanka bu.
Hadi görüşürüz abi. Abi oynamadım.
Bana da Ahmet oynamış gibi geldi. Ahmet arkadaşlar 1000 Robux değil
Hepsini oynamış.
Abi hayır.
500 verelim. <laughs>
Abi. <chuckles>
<chuckles>
Yorumlara yazın abi. Ahmet 500 alsın diyenler yorumlara yazsın. <laughs> Yok yok Ahmet'im vereceğiz.
Bu ne ya?
Abi yok yok.
Adam aldı gidiyor şey gibi.
Ahmet gerçekten. İkinciye mi verseydik 1000 Robux'u? Yani birinciye hiçbir şey vermese miydik acaba?
Abi bence sondan birinciye.
Sondan birinci kim? Pratik abi mi?
Evet. Sondan birinciye veriyorsun kanka.
Hayır, Dora oluyor ya gene. <chuckles>
Ya pratik kardeşlerden bir tanesi oluyor Kübra zaten. Onlar anlaşmışlar kendi aralarında.
Bölüşürüz.
Bak bölüşürüz diyor.
Sonra bölüşürüz tamam.
<laughs>
Olur abi 500 500.
Tamam.
Evet.
Olur.
O 500 5. Abi ne güzel ayarlıyorsunuz öyle siz öyle 500 500. Yok 1000 1000. Ya nasıl düşüyorum gözünü seveyim.
Kardeş payı.
Ahmet bir şey söyleyeceğim. Neredesin kardeşim sen?
Abi ben şu anda 12 13.
Yuh be!
13 mü?
Evet.
Nasıl 13 oğlum?
Yemin ederim ilk defa oynuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. %13 mü?
8. bölüme kadar gitmiştim. %26'dayım abi.
Ha, Ahmet bitirmişsin.
Yuh! Deve.
Evet arkadaşlar
Şaka mı ya bu?
Bitireceğim.
Ahmet bir %50'de beklesin diyenler yoruma yazsın. Bence şu an bayağı bir yazıldı.
Tamam, vallahi bekleyeceğim.
Abi bu nasıl bir oynama, nasıl bir klavyesi var ya? Ben anlamadım ya.
Kanka.
Abi normal.
Abi pratik abi.
Adam makineleşmiş ya.
Ahmet oynamadan önce klavyesine... Yok abi, klavyesine bal sürüyor adam. Sen bilmiyorsun. Adam önce...
Abi ben 15 saat önce Rocket League oynadım dün.
Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
E, oyna.
Şunu da bilgisini vermek istiyorum.
Rocket League oynayınca mı kazanılıyor bu oyun?
Beni dinleyen yok videoda. Bir dakika beni bir dinleyin. Benim bir derdim var. Beni dinleyin.
He.
Ağlayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bilgisayarım şu anda yok. Ben bilgisayarsızlık içinde şu an çekim yapıyorum. Ondan dolayı ben bu eli saymıyorum falan diyormuşum.
Evet.
Yok sayıyorum da yani çok zorlanıyorum şu anda. Normalden kat kat zorlanıyorum. Çünkü normal bilgisayarımın abi mouse'u çok güzel. Bunun değil. Yani bunun çıt çıtı çok garip geliyor bana, tık tıkı. Kübra seninki de öyle mi ya?
Evet, benimki de öyle.
Teşekkür ederiz Kübra. Çok uzun bir muhabbet ettin. Sağ ol.
Ben şu an çok zorlu bir yerde konuşamıyorum.
Çok sağ.
Konuşamıyor kimse kanka.
Ne yapayım kanka? Mazur mu göreyim şimdi? Mazur mu? Mağdur mu? <laughs> Mağdur mu göreyim Kübra'yı?
<chuckles>
Basur gör.
Basın. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak saat biliyorsunuz geç çekim yapıyoruz. Şimdi bu saatte şöyle bir limonlu bir mercimek çorbası içmek ister miydiniz?
Oh,
Yok ya.
Evet.
isterdik.
Ben istemem.
Ben de isterdim ya. Bu arada dışarıdan çorba içerken arkadaşlar önce çorbanın normal tadına bakın. Bazen bozuk çorba geliyormuş. Limon katıyorsunuz sonra bozuk olduğunu anlamıyormuşsunuz, haberiniz olsun.
Evet. Evet. Zaten amaç da o.
A!
Evet bunu da amaç o mu?
Amaç o tabii. Satıcının amacı o zaten.
Pratik yarın vuruluyormuş değil mi? <laughs> Mercimek çorbası satıcıları tarafından. <laughs>
Mercimek çorbası en çabuk bozulan çorbadır.
Evet doğrudur. Ama genellikle mercimek çorbası yapılıyor. Nereye gidersen öyledir kanka. Bu bir kural yani.
Maalesef.
Bitti.
Nasıl bitti ya?
Evet.
%50'deyim.
Yok, deve.
Bir şey söyleyeceğim. Neredeyse ben de %50'deyim.
Yok kanka be. Bilmiyorum. Ahmet'e ben şaşıyorum yani.
Ah be.
Abi biz %10'dayız.
Nasıl oluyor bu?
Arkadaşlar gerçekten sizi buradan kınamak istiyorum yani.
Ben everyone kill yapacağım.
Gerçekten. Yap lan. Hadi yap lan.
Yap abla yap ölelim.
Geçen sefer yaptığımda işe yaramamıştı, hatırladınız mı?
Yo yaramıştı.
Sinir olmuştum siz geçtiniz diye. Hayır, sıfırlamamıştı sizi.
Hayır yaramıştı. Oyun yapımcısının işine yaramıştı.
Şuraya bak.
Senin yaramadı.
Evet, kazıklanmıştım.
Adam aldı o Robux'ları mutlu mutlu. Acaba kız arkadaşına tost mu ısmarladı Kübra'nın şeyiyle mesela. Ahmet'im ne yapıyorsun lan?
Abi ben duruyorum, bekliyorum sizi, ne yapayım?
Adam uçmuş gidiyor kanka.
Arkadaşlar şimdi ilk %50'yi Ahmet birinci geldiği için ben Ahmetciğime tabii ki 500 Robux'u vereyim mi sizce?
Vallahi mı?
Vereyim mi?
Ver şimdiden ver kanka ver
Ya.
Vereyim mi?
zaten.
Anlaşalım bak. Adam %50'de bekledi yani.
Evet.
Şimdi ayıp olmasın. Normalde yardırıyordu. Ahmetciğim bizden 500 Robux kazanıyor. Kardeşim güle güle harca.
Yes.
Ahmetciğim yarın arkadaşlarına bu Robux'larla hava atacak mısın?
Atacağım abi. <chuckles>
Kardeşim bak yani arkadaşlarınla sinemaya gidersiniz Brookhaven'da izlersiniz oğlum.
Abi evet yapacağım abi.
<laughs>
<chuckles>
Burada bile RP yapıyorlar değil mi? Tamam bekliyoruz bekliyoruz. Bir dakika abi nerede bizimkiler? Bir dakika ya. Aa!
Abi
%12'de.
Abi Ahmet biz devam mı etsek kardeşim, bunlar gelemeyecek galiba.
Bilmem ki abi bekleyelim.
Tamam Kübra'cığım sizi bekliyor gibiyiz. Bekliyoruz sizi, tamam mı?
Tamam.
Gelince devam edeceğiz. Handaşlar sizin için bir saniye bizim için değil ya. Biz çok bekleyeceğiz. Ondan dolayı size bu kadar kıyamıyorum. Hemen bekleyin, geliyorlar. Bekleyin. Ana arkadaşlar siz nereden çıktınız ya? Kübra'cığım burada, ana Dora da burada. Ama pratik abimiz gelemedi. O da yoldadır, geliyordur birazdan. Şimdi arkadaşlar Ahmet de izin veriyorsa zaten 500 Robux kazandığı için izin veriyordur.
<chuckles>
Arkadaşlar şimdi önden kızlarımızı başlatalım. Kızlar siz başlayın. Başlayın baş.
Bir yarım saat sonra siz başlayın, olur mu?
evet gidiyorum.
<chuckles>
Abla ben öldüm şimdiden.
Ahmet sence kaçıncıda geçecekler?
Abi bence şimdi geçerler ya.
Bu turu geçince başlıyoruz, tamam mı Ahmet? Bekleyelim.
Ay düştüm.
Tamam abi.
Ay
Ahmet başlasa mıydık acaba? <laughs> Evet.
Abi bilmem.
Bakalım kaçıncıda geçecekler. Evet ilerliyorlar şu anda. Kibar kibar devam ediyorlar. Tatlı tatlı. Şugar şugar gidiyorlar. Evet Dorişko tamamladı. Kübra da tamamladı. Hadi Ahmet.
abla kaç kaç abla.
Gel.
Kaç Dora kaç.
Ahmet geride kaldın lan.
Durma.
Heh.
Öldüm.
Ay ben de öldüm.
Burada düşen zaten abi bayağı geride kalır. Oo. Merhaba Dorişko.
Abi öldüm.
Neden?
İnş düşersiniz.
Ya Kübra niye öyle diyorsun da? Allah Allah kendini düşüyorsun diye.
A! Düştüm.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çok gıcık burası.
Harbiden aşırı harding ya. Bu ne oğlum böyle? Ahmet.
Ahmet bile düştü burada.
Kübra'cığım Ahmet düştü ama ben de düştüm lan.
Maalesef.
Ahmet'e laf söyleyen ölü ölü. Lan Ahmet nasıl geçiyor?
Hadi abi bay bay.
Vay hıyara bak ya. Çocuk efsane oynuyor yani. Ay çok güzel yerde öldüm. Bir yorumlara Ahmet'in yanına şöyle kahverengi kalp alabilir miyiz arkadaşlar? O aslında başka bir şey.
Abi niye kahverengi?
O aslında başka bir şey çünkü. Ahmet yazıp bir kahverengi kalp atabilir. <laughs> Ahmet'in en sevdiği renk mi acaba kahverengi? Ahmet seviyor musun kahverengini?
Abi ben sarıyı seviyorum bir de siyahı seviyorum.
Yarın Ahmet'e bol bol kahverengi bir şeyler yapacaklar bence.
<chuckles>
Evet.
Yorumlara bak.
Abi Ahmet'in şu an moralini bozup geride tutmaya çalışıyorum. Adam hala en önde. Ahmet'im be 500 Robux neyine yetmedi mi?
Abi tamam duruyor.
Ne duruyorsun lan, geldim. Ah ya abi heyecan mı yapıyorum nedir, çocuk gördüm geçemedim ya. Ya yok daha neler.
Oynayamadım ya orada niye bilmiyorum.
Sanki GTA'da şey yapıyorum, motosikletle böyle apartman aralarında heist yapıyormuşum gibi.
Hayır ya, hayır, düşme artık yeter.
Ya. Evet, şuradan atlayalım. Çok güzel. Çok başarılı. Kübra buraları görebilecek mi merak ediyoruz. Kübra'ya laf söylerken aşağı düştüm ama. Ya neden abi ya? Bir de tilt geliyor ya bana, böyle tilt oluyorum. Bir kere geçemedim ya, artık 10 defa aynı yere uğraşıyorum.
Aynen ya, takılınca takılıyor.
Heh, güzel. Evet.
%82.
Ahmet yeter, sus. Duymak istemiyorum.
Tamam. Abi ben konuşmuyorum.
Psikolojim bozuldu.
<chuckles>
Bu kadar iyi parkur oynama kardeşim.
Abi ben kötüyüm ya. <chuckles>
Kardeşim biliyorum kötü bir...
Kardeşim sen kötüysen biz neyiz?
Parkurlarda öyle değil ama ya.
Hayır kötü...
Ahmet parkurlarda böyle değil kanka.
Abi Ahmet hatırlamıyor musunuz yıllar önce? Zıplamanın yasak olduğu bir parkuru geçmişti, hatırlıyor musunuz?
Evet, sen sinir edip videoyu silmiştin. <chuckles>
Büyük ihtimalle yapmış olabilirim. Olmayacak bir hareket yaptı çocuk, böyle zıplanmayacak bir yerden. Bir de sonra dedi ki abi niye yapamıyorsunuz?
<chuckles>
<chuckles>
Ya abi ben
Ben o gece uyumadım işte. O uyumadığım gecelerden biriydi o. Ağladım sabaha kadar.
Ya abi of ya.
Ahmet'in bana yaptığı pislikler <laughs> gün yüzüne çıksın. Ondan dolayı handaşlar Ahmet'e kahverengi kalp atmayı unutmayın.
<chuckles>
Abi ben anladım o şimdi kahverengi kalbin ne olduğunu.
Tabii ki.
Şimdi mi anladın? <chuckles> <chuckles>
Evet.
Kardeşim kahverengi kalp yani sevgiyi anlatıyor. <laughs>
Evet abi. Çok güzel bir sevgi.
Doracığım kardeşim sen de ister misin kahverengi kalp Dorişko?
Özellikle çiğ köfte.
Abi bana yeşil kalp atın. Ben çok geride kaldım, bana yazık.
Evet, Dora'ya yazık olduğu için.
Bana atıyorlar zaten kanka, hiç sorma. Mavi mavi.
Kanka dua et kahverengi atmıyorlar. <laughs> Evet.
Bitti.
Ya Ahmet ya.
Yok artık ya.
Yuh ya.
Ahmet klavyene yemin ediyorum bal çalıp çalıp geliyorsun kardeşim ya.
Yuh. O klavyeyi bana gönder Ahmet.
Abi yok.
Mouse'la klavyeni göndermeni istiyorum.
Tamam abi.
Ya da şey yok be, klavyesi şu an terlemiştir kanka, böyle leş gibi olmuştur.
Onda bir keramet mi var?
<chuckles>
Evet.
<chuckles> Yok abi yok.
Şimdi benimki de bitti. Oturup ağlayalım mı Ahmet şurada bir yerde? Ne yapsak biz bizimkileri bekleyeceğiz.
Gel abi ağlayalım.
Nerede ağlayalım kardeşim? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Herhalde şu ana kadar bitirdiğimiz en hızlı şeylerden bir tanesi oldu. Parkur mu denir artık ne denir bilmiyorum ama bitirdiğimiz en hızlılardan bir tanesi oldu. Bisikleti parkurdan. İlk bölüm herhalde 20 dakikaya yakın sürmüştü. Bu 12 dakika sürmüş.
Çok kısa sürdü bu da.
Abi niye biliyor musun? Çünkü biz aşırı proyuz abi. Yani öyle.
Demek ki öylesiniz kanka.
Tam baba pro.
Ahmet bir şey söyleyeceğim.
Kabul etmek lazım.
Teşekkür ederim Kübikçim. Ahmetciğim bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bak ikimiz de birinci parkuru biliyoruz artık. Gel birde de bir kapışalım. Var mısın koçum?
Ciddi misin abi?
Gel birde de bir kapışalım. Gel hadi.
Hemencecik yarışalım.
Nasıl? Bire mi giriyorsunuz tekrar?
Biz bir de abi bire giriyoruz. Siz anca gelirsiniz zaten. Gel lan Ahmet. Oh ellerimi de şöyle kıtlattım.
Abi soğuk su içtim, haberin olsun.
Vay be, büyük kapışma var arkadaşlar.
Şimdi şuradan bir resetimizi atalım abi.
Şu anda bu videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Hadi Ahmet Bey bekliyorum size. Ahmet Bey.
Gelemiyor.
Geldi.
Bir türlü gelemiyor. Reset at kardeşim.
Neredesin abi?
Reset at en başta.
Ha, beni başka server'a atmış abi bir salise.
Join ol bana. Evet, Ahmet'i bekliyorum. Kardeşim bak ben Rainbow Friends'in Blue'suyum. Yani burada Blue'nun gücünü göstereceğim. Sen nesin abi?
Ben de Siyan'ım abi, en hızlısı.
Siyan aynen. Gerçekte oyunda en hızlı Siyan. Şimdi Ahmet 3'ten geriye sayıyorum kardeşim, başlıyoruz tamam mı?
Abi ben hızlıyım.
Dur bir dakika, hatta reset atalım Ahmet.
<chuckles>
Süre de sıfırlansın. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Rekor kırıyoruz tamam mı? Hazır mısın?
Abi rekoru 3 dakika galiba. Hadi.
Tamam. Timer'ı atıyoruz. Hazır mısın? Attım. Başla.
Evet.
Başla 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 başla. Şu anda abi 3 saniye geçtik. Daha birinci parkuru tamamlayabildim. Tabii ki birinci dünya daha basit abi. Şu an World 1'deyiz. Ahmet nasıl hızlı gidiyorsun lan öyle?
Abi A ve D'yi de kullanıyorum.
Aa, Kübra zıplayınca daha hızlı gidiliyormuş. Biliyor muydunuz?
A!
Evet.
Evet, bir de A ve D'yi de kullanmayı unutmayın abi.
Neyi?
Bak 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 bak.
Bak yeni öğretiyor ama bak bunları.
Bak ya ya gördün mü kanka?
Abi çünkü kullanmak birazcık zor ondan dolayı.
Ya bize noob mu diyor bu çocuk ya? Arkadaşlar daha çok kahverengi kalp atın Ahmet'e.
Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Abi World 1'e ben de geldim.
Gel kardeşim yapış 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 çabuk çabuk doğru başla direkt.
Diyorum ya bunun bir püf noktası var kanka bizim bilmediğimiz.
Geliyorum.
Zaten Ahmet götürdü Robux'ları. Yani bu saatten sonra oturup ağlayak mı ya, ne yapak?
Artık evet.
Ahmet bari kahverengi kalp kazansın. Ahmet üzüldün mü lan kahverengi kalp aldığın için?
Hayır abi de beni geçtin.
Geçtim de düştüm ya.
Moralim bozuldu biraz.
Nazar nazar değdi bana.
Ahmet niye geçemedin kardeşim?
Abi yo.
Ahmet bana odama kardeşim şöyle güzel bir nazar boncuğu alsana. Şöyle büyüklerden var ya kardeşim.
Abi çok mu büyük olsun abi?
Çok büyük olsun. Aşırı büyük istiyor.
Alacağım abi tamam.
Hani gören şaşırsın desin bu nasıl bir nazar çıkıyor buradan desin. Anladın? Öyle bir nazarlık istiyorum.
Oho abi o ne?
Kübra'ya da şey istiyorum Ahmet. Hediye olarak. Kahverengi kalp.
At nalı.
<laughs> At nalı mı?
<chuckles>
At nalı ne alakalı?
O da nazara iyi geliyormuş ya o yüzden.
Yok, kahverengi kalp istiyorum ben yine de.
Ya.
Abi tamam.
Ahmet bir şey söyleyeceğim lan.
Ya, düştüm.
Biz neredeyiz oğlum? Daha 25 yazıyor.
Abi ben 28'deyim, %28'e geldim.
Oo Ahmet Bey.
Koşuşturuyorum valla bilmiyorum.
Arkandan bir tır geliyor kardeşim. Damperi patlamış tır geliyor Ahmet.
Kaçıyorum abi o damperi patlamıştırdan.
Tır fena Ahmet.
Ya ben niye?
Anlamadım şimdi.
Anlamadım. Neyi anlamadın?
Ölüp ölüp duruyorum ya, cidden anlamadım.
Kardeşim asıl zor olan birincisiydi zaten falan diyor.
<chuckles> Abi vallahi ikincisi daha kolaydı ya.
Bence ikincisi çok zordu Ahmet. Birincisi
Abi bana daha kolay geldi, bilmiyorum.
bana aşırı basit geldi şu anda. O kadar keyifli gidiyorum ki. Sanki her gün eve gittiğim bir yolda gibiyim yani. Biraz da şiir yazacak gibi. Allah. Ahmet, Ahmet.
Abi ya 42 abi ne oluyor ya, ben niye böyle oldum şimdi, neyse.
Ahmet'e kardeşim ben de sana nazar boncuğu alacağım bir tane.
Tamam abi olur.
Evet. Kübra'cığım biz bitirmek üzereyiz. Siz hala gelemediniz mi? İkiyi bitiremediniz mi ya?
Ben bitirdim.
Gelsenize bir abi. Niye de bitireceksiniz? Onu merak ediyorum.
Ben bile gelsem yetişemem ki şimdi size. <chuckles>
Ya hiç oynamayayım daha iyi diyorsun.
Birin sonunda bekliyorum o zaman.
Tamam hadi sen şey yap. Arkada Instagram'da takıl. <laughs> İzin veriyoruz. Takılabilirsin. Instagram'dan video izleyebilirsin.
Ben 3. stage'e bakacağım ne var diye.
Hayır hayır, onu sonra oynayacağız. Kübra hayır.
Bakacağım. Bırak tutma. Bakacağım, merak ediyorum.
Zaten baksan da geçemeyeceksin. İstediğin kadar bak. Ahmet yine onda da birinci olacak.
Aga be. <gasps> Çok güzel. Aşırı güzel. Bu ne? Uzay istasyonu falan var. Zıplama.
Nasıl ya? Yalan söyleyeceğim.
Hakan ağacım. Niye gittin bire baktın? Bence direkt buraya gelin bakalım. Çok güzel.
Yok yok, ben bunu bitireceğim.
Çok
Bir dur ya abi, kafamızı karıştırma ya. Allah Allah. Bu, ölüp duruyorum.
of of anam. Ne oyun yapmışlar ya. Çok güzel. <chuckles>
Onu da en kısa zamanda çekeriz, merak etme. Onun da kapışması gelir. Şimdi anam topçuk git. Tamam. Bu daha bir dikiş ne ya? Dik bir atlayış olacak. Ahmet.
Abi beni geçtin, eline sağlık.
Kardeşim bu eli kaybedersen Ahmet 1000 Robux bana geliyor.
Abi olamaz.
Niye yeni yeni kurallar uyduruyorum değil mi? Yok yok, şaka yapıyorum. Sen 1000 Robux'unu aldın her türlü.
Oh tamam o zaman ben yavaş yavaş.
Ama neden 2000 olmasın falan diyor. <laughs>
Ciddi mi?
Ahmet 2000 olacaksa geçeceğim mi lan? Niye öyle şey yapıyorsun?
Geçerim abi büyük ihtimalle.
Tamam o zaman olmayacak. Vermiyoruz.
<chuckles>
Vermiyoruz. Onu bir dahaki tur veririz.
Abi geliyorum yavaş yavaş.
Ya da Ahmet şimdiden hesabına gönderelim. Sen zaten bir dahaki turda kazanırsın. <laughs> Şimdiden
Abi yok. Onu o zaman. <chuckles>
ya sen bize borçlu gibi ol, anladın mı? Biz sana olmayalım.
Şimdi
Ya bu topçuya takılıp duruyorum. Niye oldu bu şimdi?
vay Ahmet'imin dertlerine bak, topçuğa takılıyormuş. Yalancı seni.
Vallahi billahi 59'da kaldım.
Şimdi şuradan geçeyim. Ahmet, 2023-2024 eğitim öğretim yılında ilk aldığın kitabı kardeşim benim için koklar mısın? Çok güzel kokar kitap.
Evet abi yapacağım.
O taze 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 yeni basılmış kitap kokusu. Üf, bayılırım ya.
Abi bizde onlar yok.
Nasıl yok ya?
Bizde ev var ama abi. Yani devlet kitabı değil abi.
Hayır. Lan delikten aşağı düştüm ya.
Devlet kitabı değil mi?
Aynen kanka, mesela özel kitap aldırtıyorlar kanka.
Ha, onlarınki özel kokuyor o zaman.
Evet, osuruk şey, evet olabilir. Bilmiyoruz. Ahmet ne kokuyor kardeşim sizinki?
Osuruk abi.
<laughs> Oğlum. <laughs> O nasıl basım evinden nasıl çıkıyor oğlum öyle?
Abi bilmiyorum ki.
Evet.
Kim bilir nasıl çıkıyor düşünmek bile istiyorum.
Evet. Bu arada ben 71'deyim, hala bitiremedik abi. Allah. Abi asıl zor olan gerçekten birincisiymiş Kübra ya.
Bence de. Ama siz bir üçü görün bayılacaksınız. Bence bir göstermek amaçlı gir.
Girmeyeceğim onu, herkes merak etsin. Sen şöyle öyle bir ballandırdın ki çünkü.
Çok güzel.
Ona girmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeyim. Bunu bilgi de vereyim. Eğer ki ilk haritayı geçmezseniz ikinciye geçemiyorsunuz. İkinciyi bitirmeden de üçüncü haritaya geçilmiyor. Ondan dolayı biraz yani uğraşmak gerekiyor. Gerçi Ahmet için çok zor bir şey değil.
Olsun abi.
Efendim canım.
Abi spinden spini çevirin. Çarkıfeleği. Çok güzel şeyler çıktı bana.
Evet, Dora için spini çevirelim. Ben bu arada görmeden oyun oynuyorum şu an. Acaba Ahmet videonun başında spini çevirdi de sonra bizi spin...
Abi yok bana hiçbir şey çıkmadı ondan.
Aa, bana gravity şeyi çıktı. Abi.
Abi o zıplatıyor.
Evet Doracığım ya.
O belli bir süresi var onun. Ben çıktı kullanamadım ya.
Evet. 2 dakika abi abla.
Lan daha iyi oynuyordum. Gravity şeyinden sonra bozdum işi. Ahmet çok az kaldı kardeşim. Son 20'deyiz.
Evet abi farkındayım. Az kaldı. Şimdi bitireceğiz. Anam düştü.
Ya da bitiremeyeceğiz. Büyük ihtimalle ben bitiremeyecek gibi geliyor.
Yok abi niye bitiremeyiz?
Allah Allah, vallahi çok iyi geçiyordum. Ne oldu oğlum bana?
Nazar.
Konsantrasyon gitti kanka.
Abi ben yaptım, nazar yaptım.
Kardeşim.
Ahmet'in bozulmuyor konsantrasyon. Otomatiğe bağlamış adam.
Hayır, adamı bir de konuşturuyorum hani dikkati dağılsın diye, hala
<chuckles>
Ha,
daha da iyi oynuyor.
<chuckles> Motive oluyor.
Daha da motive oluyor aynen.
adam makineleşmiş kanka bence.
Yok ya, çocuk yetenekli, yapacak bir şey yok.
Abi bilmiyorum.
Çocuğu durduramıyoruz.
Ahmetciğim tebrik ediyorum kardeşim bu arada.
Tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Süpersin. Tebrikler Ahmet.
Sağ ol, çok sağ olun
Teşekkürler
Bravo ya.
arkadaşlar. Ben de süperim değil mi arkadaşlar?
abi.
Onu da söyleyeyim bu arada.
<chuckles> Evet abi.
Seni de tebrik ediyoruz kankacığım.
Sağ ol abi. Yani ben de şimdi Ahmet'le yarıştım yani. Ona bir <laughs> oyun sonu boss'la kapıştık arkadaşlar.
Evet, aynen boss gibi bir şey zaten bu.
Aynen, Ahmet boss gibi bir şey yani burada.
Abi teşekkürler.
Bir dahaki yarışı almasak mı Ahmet, hani hakem mi olsa mesela?
Evet, almayalım kanka.
Yani.
Bize yöntemleri anlatsın bari.
Ya çünkü şey başlarken oynayasınız gelmiyor, onu fark ettim ben Ahmet varken.
Anam ne oluyor?
Zaten kazanacaktı.
Evet yani. Adam uçuyor ki. Hiç.
Ahmet bay bay. Bay bay Ahmet.
E bu sayılmaz.
Niye lan?
Bana çıkmadı öyle bir şey.
Kardeşim sana spinden ne çıktı?
Abi bana bir şey.
Ne? Ne olmuş lan? Sesi gitti birden.
Abi baskın yedim.
Kardeşim bu saatte baskın. <laughs> Ahmet.
Abi maalesef hiç uyumuyor benim annem.
Evet. Çocuk videodaki şikayetçi, farkında mısın? Ben bu çocuğu döveyim şimdi burada.
<chuckles>
Evet, bence de.
Abi <chuckles>
Evet arkadaşlar, Ahmet'e gerçekten kahverengi kalp atın ya. Bu çocuğa bir kahverengi kalp atın ya.
Abi oynayamadım ki bu sefer. Takıldım çok.
Sus, annene laf söyleme, ağzına acı biber süre Kübra.
Evet.
<chuckles>
Ahmet bu videoda birinci olmuş olabilirsin ama gözümde şu an birinci değilsin. <laughs>
<chuckles> Moral bozmak.
Neden abi?
Moral hala bozmaya çalışıyor ama birinci oldu yine. Evet handaşlarım, güzel bir şekilde videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi yeni eğitim yılınız umarım istediğiniz gibi geçer. Bol bol ders çalışmaya çalışın. Dediğim gibi tabii ki arada bizim de videolarımızı izlemeyi unutmayın abi. Çünkü arada insanın motive olmaya ihtiyacı var, mutlu olmaya ihtiyacı var. Sevdiği insanları görmeye, birazcık da oyun oynamaya ihtiyacı var. Bunu da unutmayalım. Ondan dolayı dersimizi de çalışalım, kitapta okuyalım. Güzel bir şekilde Han Kanal, Kübra Nisa, Pratik abimi de izlemeyi unutmayalım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.